Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan HEY Akademi logosu. Gönüllülere neden ihtiyaç duyarız? 1980'li yıllardan sonra sivil toplum kuruluşlarının sayısında önemli bir artış meydana gelmiştir. Daha önce sivil toplum örgütleri içerisinde yardım ve hizmet temelli örgütler çoğunluktayken 2000'li yıllardan itibaren hak temelli örgütler dikkat çekici sayılara ulaşmıştır. Bu artışla birlikte mali kaynak bulmak epeyce zorlaşmıştır. Yardım ve hizmet temelli örgütlerde gönüllüler en çok maddi kaynak geliştirme çalışmalarında değerlendirilirler. Hak temelli örgütlerde ise maddi kaynak geliştirmenin yanı sıra savunuculuk, lobi faaliyetleri, kampanya yürütmek gibi pek çok konuda çalışma yürütür ve kendilerini geliştirme olanağı bulurlar. Hak temelli örgütlerde gönüllü olmak çok yönlü çalışma anlayışıyla yürür. Örgütlerde işlerin daha etkili ve mümkün olduğunca kısa sürede yapılabilmesi, başarılı sonuçların elde edilmesi için gönüllü insanlara daha çok gereksinim duyulmaya başlanmıştır. Örgütlerin ekonomisine gönüllü emeği sayesinde önemli ölçüde katkı sağlanmaktadır. Çünkü gönüllünün olmadığı bir yerde yapılması zorunlu olan işler ücret karşılığında çalışacak profesyoneller tarafından yürütülmek zorunda kalacaktır. Bu da sivil toplum örgütünün ek maddi kaynaklara gereksinim duyması demektir. Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan HEY Akademi logosu.